Baba. Şunu açıyorum önce. Haydi. iki yüz elli bin X P. Bana Fatih kasası, gözümü kapattım. on tane kuantum.
elli bir olmuşumdur.
Oy. Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar takipçime Zula pas alıyorum arkadaşlar. Muharrem hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Biz bir Zula pas alalım. Bir dakika. Evet arkadaşlar, E P'imizi yatırdık. Şimdi arkadaşımıza Zula pas alıyorum. Şu an kankam on iki bin Z'ya yakın bir E P'nim var. Sana şöyle, pardon, Zula pas alalım. Açtım. Zula pas aldım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Yapıştırın beğenileri. Muharrem kaç like gelsin, nasıl oluyor? Ha şimdi bug'a girmiş.
Üstün
Tamam. Evet arkadaşlar, alıyoruz şimdi her şeyi. Çok güzel şeyler var kankam. Hesabın kaç level senin bu arada? Tamam. Bunları alıyoruz hızlı hızlı.
üç oldu.
Seri seri hemen alıyorum. on bin X P, on bin Zula parası. Bakın arkadaşlar Fatih kasası falan veriyor. Süper X P hemen seri seri alıyorum arkadaşlar. Ondan sonra hepsini açacağım. Ben bunları alırken chat siz de yapıştırın be-, yapıştırın beğenileri gençler. Şöyle bir yetmiş altmış like yaparsanız çok sevinirim arkadaşlar. Adamsınız, hepinizi seviyorum. Sizlerin de hesabımı dizmemi istiyorsanız biliyorsunuz ne yapacağınızı. Kanalıma abone oluyorsunuz. Videoya bir like atıyorsunuz arkadaşlar. Yorumlara Instagram ad-, adresinizi bırakıyorsunuz ve Instagram'dan bana S S atıyorsunuz arkadaşlar. Instagram şurada, şuralarda bir yerlerde çıkmıştır arkadaşlar. Efe Konuk Y T sıfır. Öyle beni bulabilirsiniz. Şunları hemen seri seri alalım. Bu arada levelini de atlayacak senin büyük ihtimal. on beş bin Zula parası.
Bilmiyorum.
S-, özel sprey kasası falan veriyor. Seri seri alıyoruz arkadaşlar. on beş bin Z P. Ejder desen. Yeni transform kasası. Bu da yeni bir seri arkadaşlar. yirmi bin X P ve kırk beş level olduk. Hayırlı olsun reis.
Çok çok iyi.
Nadir. Nadir desen ve M dört, M dört altmış sekiz sonraki ödül. Al al al. Fatih kasası veriyor. bin H P. A K S'de oynarız. Yok, yetiyor mu? Aynen yetiyor. Şunları al. yirmi bin X P güzel. otuz bin Zula parası. Evet bu kadar. Ha burada da bir şeyler var. Şunları da hemen hızlı hızlı alıyor-, alıyorum arkadaşlar. Şöyle. Bayağı bir görev yapmışsın reis.
Bir başarım lazım ki başarımdan da al.
Oo.
Başarımda bir sürü var.
Aldım. Uy, bayağı şey verdi. Seri seri hemen alalım.
Oha, yirmi beş bin X P bir Fatih kasası. Bir tane daha. Yani arkadaşlar bu Zula pası güzel yapmışlar bence. on günlük alda spreyi. on bin X P kırk altı level oldu.
Bence de abi çok sevmiş. Vay.
Vay vay, M dört yüz altmış sekiz verdi üç günlük. Bir sonraki, bir sonraki levellere takma at değiştirici veriyor.
Aa, o zaman çok iyi. Takma çok iyi oldu.
Onu da yaparız belki, bakalım.
Aynen.
Çok iyi var, çok iyi şeyler var arkadaşlar. Sizlere de Zula Pass almamı istiyorsanız arkadaşlar, dediğim gibi Instagram'dan bana ulaşın. Sizlere de alabilirim arkadaşlar. Evet, kırk yedi level olduk reis. Ve gelen hediyeye bak. Takma at değiştirici geldi. Gördün mü?
Çok iyi ya. Eyvallah.
Eyvallah reis. Kardeş şunları alalım. Belki kırk sekiz yaparız seni. Zula Pass derecen de iyiymiş bu arada. Bunu da bitir. Bir materyal artı falan da basarız. Bıçağın var mı senin artı altı?
Yok, artı iki var. Karambit.
Uy, elli bin Z P. Tamam, karambitini artı altı yapmaya çalışırız. Tamam, aldık bunları. Başka bir şey yok aynen. Şimdi arkadaşlar geliyoruz, şunlara bakın baba. Şunu açıyorum önce. Haydi. iki yüz elli bin X P.
Oo, çok iyi.
Aman ya Rabbi. Süper X P kasasından çıktı arkadaşlar. Sevindin mi?
Şu an zıplıyorum ya burada abi görmesin.
Kaç level ol? Şu an şu an kaç level oldun acaba sen?
elli bir olmuşumdur.
Oy. elli level oldun. Arkadaşlar bu fırsatı kesinlikle kaçırmayın.
Abi ne yaptın?
iki yüz elli bin X P çıkardım arkadaşlar. Ne kadar şanslı bir arkadaşımız. Hadi oğlum. dört bin X P. Şunu açalım. Gölge hayalet deseni verdi. Şunları sen açarsın, sprey kasalarını. Şu vezir, vezir kasasını açalım.
Tamam abi.
Yok mu bir sınırsız çıkarmamız? Vendetta güzel. iki bin beş yüz dolar parası. Efsanevi Kasım kasasını açıyorum. Bir adet Vendetta güzel. Ejder desen garantili deste güzel. Kasım kasasını açıyorum. Bir günlük X P arttırıcı. Horoz garantili deste. Zehir garantili deste. Şunları da açıyorum. Destans Kasım kasası. Terminator. Oo güzel. Transform desen garantili deste. Neydi?
Hadi bakalım kardeşim.
Şuraya sona bırakıyorum arkadaşlar. Ya da bir tane açayım. Haydi oğlum. on bin zula parası. Padişah kasalarını açıyorum. beş bin X P. Haydi oğlum. üç bin X P. iki bin X P. Haydi. Kankam bana şimdi bir sunucu söyle. Gireyim. Hangisini istiyorsan.
otuz üç.
otuz üç. otuz üçe girdik arkadaşlar. Açtım bir tane Fatih kasası, gözümü kapattım. on tane kuantum. Abo. Kankam sen şanslısın. Senin kuantumların var mı?
sekizim var, A W P falan var yani.
Uy.
Çok iyi oldu ama.
Oğlum çok şanslısın lan. yirmi bin Z P. Bana bir sunucu daha söyle.
seksen.
seksene giriyoruz.
Var mı ki?
Var.
Hı.
seksene girdim. Gözümü kapattım, açtım bir tane. on bin Z P. Ula Zula bir sınırsız ver ya. Hadi. Avuga bekliyorum, haydi. Kar doksan sekiz Transform kırmızı dürbün. Transform yeşil dürbün. Kar doksan sekiz. Argon kill, kill sayıcı geldi arkadaşlar. Kar doksan sekiz Transform kırmızı desen geldi arkadaşlar. Muharrem gördün mü?
Abi ne yapıyorsun ya? Hesabı fullledim.
Allah hesap kırk iki levelden arkadaşlar elli level yaptık. Buna bir beğeni tutumu gelir. Sizlerin de hesabını dizeceğim arkadaşlar. Yazın bana Instagram'dan. Bu fırsat kaçmaz. Bor on iki Transform kırmızı. Lazer. Kill.
A K S'ye yetiyor mu abi bir tane açmak için?
Bir tane yeter.
Hı.
Bor on iki Transform kırmızı deseni geldi. Destelere geçiyoruz. Bir tane en kötülerini açayım önce. Altın deste. Bunlar kötü.
Ve E P'li bir tane daha kese açabiliyorsun bu arada. Haberin olsun.
Transform. Şunu açalım. Haydi oğlum. Mekon'a verdi. Şu kuantumları var ya. Uf, şu galaktiği açacağım önce, dur. Neredesin galaktik? Bıçak desen varmış, dur onu da açayım. Yok mu karambite çıkarmamız? Ustura! Yeşil deseni çıktı.
Ya, bende vardı zaten.
Var mıydı? Tamam.
Var.
Augun hayırlı uğurlu olsun. Chris Vector. Tamam. Şunu açalım. Bu full destansı veriyor kral. Bak izle. Ne veriyor? U T S A K kırk yedi.
Oo, güzel.
Şu altın desteleri falan anahtarlığı sen açarsın. Şunları ben alayım.
Tamam abi.
Açayım. Ejder desen. Mehmetçik Pro. A W P.
Of.
K- Kral ne yaptık?
Ne yapıyorsun abi? <laughs>
Arkadaşlar bakın. Glock on sekiz mekatronik refleks verdi. Uy, çok iyi lan.
Çok iyi.
Bor on iki. Şunu da açalım. Arkadaşlar bu fırsat kaçmaz. Bana Instagram'dan ulaşın dedik dedim ve Atlantis desen çıktı. Lazeri de çıktı çok.
Ondan ne güzel şey çıkar ya.
Şu neymiş lan? Bu özel, he yok, kötü. Tamam, bunları açarsın. Kelebek bıçağı destesi. Bunu açalım. Haydi oğlum güzel bir şey ver. Zula coin deseni verdi. Uy. Kankam
Onu ilk kez duydum ya.
çok güzel. Şu vendettaları açalım hemen. Hızlı hızlı seri seri.
X M sekiz kötü. Şunu da açıyorum. Haydi Zula. Ver bir kar doksan sekize. A K kırk yedi idare eder. Haydi A U G. Tarih yirmi bir kötü. Başka yok aynen. Şurada bir tane daha varmış. U, U M P. Tamam. Hazır mısın? Kuantumları açıyoruz arkadaşlar. Hadi bakayım. Let's go.
Şey istersin abi.
Hangi sürücüye gireyim?
O üç yine ya. O üç vallı çıktı.
otuz üçe girdik arkadaşlar. Açtım bir tane kuantum. X M sekiz. Bu nedir ya? Güzel şey, kasadan güzel şeyler veriyorsun. Burada bir şey vermiyorsun Zula. Ayıp ediyorsun.
Bir kar, kar doksan sekiz derse çıktı abi.
M dört A bir. Stok silahına geldi. Var mıydı kuantum?
Yoktu.
Oo, güzel oldu o zaman. Galil kötü. Şöyle bir sunucu değiştireyim. Hatta e-spor yani rekabet şeyine girelim moduna. Açıyorum bakayım bir tane. Açtım bir tane. Haydi oğlum. Scoot. Bu nedir ya? Allah'ım yarabbim. Ama idare eder. Scar S S R. Oğlum A U G'a ver lan. Çıldıralım. Açtım Zula haydi. Glock on yedi. Ah be, Glock on sekiz sandım. Neyse burnumla açıyorum bak izle. Açamadım. Açtım arkadaşlar burnumla. Haydi oğlum. Fenefal. Çukuru, çukur deseni geldi P doksana.
O güzel ha.
Güzel tabi. Şey tak.
A K'si açsana abi.
Tamam bir dakika. Arkadaşlar bu fırsat kaçmaz. Haydi oğlum. Zigana. Bir de şunu açalım. Gerisini sen açarsın. Şeytak geldi. Tamam önce şöyle bir markete gireyim. Sana ne alayım kral? Bir tane Fatih kasası alayım mı? Çünkü zor altında yetmiyor. Bir tane Fatih kasası aldım.
Fark etmez.
Ee, bir tane de iki tane de kas, kasım alalım. Yok bir tane alabiliyoruz tamam. Şunları hemen açayım. Açtım bunu. Haydi. Bir kuantum. Haydi bakayım. Horoz garantili deste. Şu kuantumu açayım hemen. Açtım. Haydi bakayım. Çık avuk. L on bir. Güzel. Tamam şimdi bir el şey oynayalım. H P oynayalım. Bu arada yeni A K S gelmiş. Aha. Sınırsız Mehmetçik A K S gelmiş. Haydi oğlum. Ver bir sınırsız Glock. Ah be, desteler kasası geldi. Ne veriyormuş bundan? Açalım hadi bakayım. Süper platin deste. üç gümüş deste. Neyse bunları sen açarsın kral. Dur şunu açayım da. Glock on sekiz.
Mekatronik gizleyici. Tamam, bunları sen açarsın. Arkadaşlar buraya kadar izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Mehmetçik Pro. Oğlum ne kadar şanslısın.
Bir şanslıyım galiba ya. Çok güzel.
Evet arkadaşlar, hesabı çok iyi oldu. Bakın kırk üç level miydi senin hesabın? Normal.
Evet abi.
kırk üç levelden elli level yaptık arkadaşlar. Bana Instagram'dan ulaşın. Evet. Bu...
Herkese teşekkür ederiz. Video beğenip like atmayı unutmayın tabii ki de.
Aynen arkadaşlar. Yapıştırın beğenileri. Let's go. Hadi kendinize iyi bakın. Her zamanki gibi Efe Konuk'ta kalıyorsunuz. Görüşürüz. Bay bay.